Arkadaşlar selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte yastık yapacağız. Yastık nasıl yapılıyor bunu çok hızlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi standart ilk önce yapmamız gereken bir şey gösteriyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde yapmak isteyenler olabilir, deneyelim falan diye. Onun olmayacağını göstereceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde kulaklarını çekiştirmiş olalım. Buna gidip Turbo Smooth verirseniz arkadaşlar çok başarılı bir sonuç çıkmayacak. Bakın. Yani en fazla böyle bir şey olur. Dummy model gibi, başlangıç modeli gibi bir şey olur. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Şimdi nasıl olması gerekir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane zemin çiziyorsunuz bakın. Bir tane zemin çizdim. Bakın bunu da şöyle front ekrana şöyle şu seviyeye alalım. Güzel. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar bir tane box çiziyorum. Auto girdi de açalım. Bakın şöyle. Şu şekilde, evet. Şimdi bunun değerlerinde 130'a 130 diyelim arkadaşlar. Evet, okey. Şunları sıfırlıyorum. Yani sıfırlıyorum derken 1 yapıyorum. Şu değeri arkadaşlar 4 yapacağım. Bakın şöyle bir inceliğe sahip bir box. Herhangi bir segmenti yok fazla. Şimdi arkadaşlar şu segmentine yaklaşık 30 tane girelim. Şunu da 30 tane yapıyorum. Şuraya girmiyorum arkadaşlar. Bakın buranın segmenti 1. Yani şöyle auto save yapıyor şu anda. Şunu arkadaşlar, pardon. Şunu arttırmıyorsunuz bakın. Box'ımız bu. Şimdi arkadaşlar bunun ismine yastık diyorum. Buna da arkadaşlar zemin diyorum. Şimdi gelelim yastığımıza. Modifier list'ten cloth diyoruz arkadaşlar. Object Properties'e gidiyoruz. Şimdi yastığımız burada arkadaşlar ama zeminimiz yok bakın listede. Add Object deyip zemine tıklıyorum. Add diyorum arkadaşlar, buraya geliyor. Zemin arkadaşlar collision object, yani yastığımın düşeceği zemin aslında collision object. Yastık zaten cloth arkadaşlar. Genelde yastıktır ya da diğer yastık benzeri neyiniz varsa arkadaşlar şekil alacak. Hepsi cloth. Düşecekleri zemin ise arkadaşlar collision object olarak işaretlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bir değer var. Basınç değeri. Bu değeri arkadaşlar 25 yazıyorum. Bunları da değiştirip deneyebilirsiniz. Ben şu an 25'te deneyeceğim. Daha sonra okeyliyorum. Şu aşağıda arkadaşlar şöyle menüyü biraz büyütsem çıkar mı? Evet. Arkadaşlar şu gravity değeri yer çekimi. Bununla yaklaşık eksi 200 gireceğim. İşlem bu kadar. Daha sonra arkadaşlar şunu yapalım. Şunu tekrar daraltmış olalım.
Şöyle yukarıya geliyorum arkadaşlar. Simulate Local diyorum arkadaşlar. Şunu bir tık şöyle yukarıya alayım. Görelim nasıl bir şekilde düştüğünü. Simulate Local diyorum bakın arkadaşlar. İşlem bu kadar. Simulate Local'e tekrardan bastım arkadaşlar. Şu anda oluştu. Bakın bütün detayları düşerken şişti. Basınçla şişti arkadaşlar bu. Şimdi Turbo Smooth verirseniz arkadaşlar çok daha yumuşak şeyler elde edersiniz. Arkadaşlar bunun yanında benim kullandığım bir tane Cloth Brush Polycloth diye bir eklenti var. Şöyle start diyelim bakın. Şöyle şu şekilde oynayabiliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle tekrar eski haline getirip ya da şu şekilde düşürebiliyorum. Şöyle tekrar yukarıya alalım. Gravity ellemeyeceğim. Şöyle bakın. Şöyle şekillendirebiliyorsunuz yastığınızı. Şöyle. Okey. Daha sonra arkadaşlar Turbo Smooth verirseniz böyle güzel bir yastık elde etmiş olursunuz. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere.